Mevlana Hazretleri diyor, insan diyor bir diyor ormana benzer diyor. Nasıl ki diyor ormanda diyor binlerce domuz, kurt, ceylanlar varsa diyor, aynı diyor kalp de diyor buna benzer diyor. Duygular da bunun gibidir diyor. Duygular da diyor bu diyor ormandaki mahlukatı temsil eder diyor. Diyor ki devamlı ey salik diyor, ey bu yolda olan kişi diyor. Musa da diyor, Firavun da senin varlığında mevcut diyor. Senin duygularında Firavun da var, duygularında Musa da var diyor. Bu diyor iki hasmı diyor kendinde ara bul diyor. Yani duygularını bir süzgeçten geçir diyor. Vahyin ışığında, Kur'an ışığında aydınlat ki sendeki Musa sendeki Firavun'a galip gelsin diyor. Velhâsıl duygularımızın bizi Allah'a yaklaştıracak seviye olması zaruri. Bizim idrakimiz sınırlı. O Cenab-ı Hak bize İhlas Suresini bildiriyor. Cenab-ı Hakk'ın bir sınırsız olduğunu her şeyde. Kula yaklaşan bütün bu nefsani benlik ve iddialardan sıyrılmak. Yine Cenab-ı Hak buyuruyor, hep ikaz, kendi iç alemin temizlenmesi. Cenab-ı Hak'la dostluğunu tahakkuk ettirmek. Ayet-i kerimeler hep bunu telkin ediyor. Kıyamet Suresi, insan kendisinin başıboş bırakılacağını mı zannediyor buyuruyor. Burada serbest. Fakat ölümle sorgu sual başlayacak. Yine Müminun Suresi sizi abes yaratmadığımızı, boş yere yaratmadığımızı. Geliş niye, gidiş niye? Bu geliş, gidiş, bu akış nereye? Sizi abes yarattığımız, sizin hakikaten huzurumuza getirip hesap vermeyeceğimizi zannediyorsun buyuruyor Cenab-ı Hak. Bir imtihan dershanesi olduğunu bu kainatın bize bildiriyor. Biz gökleri ve yeri bunlar arasında bulunanları bir eğlence olsun diye de yaratmadık buyuruluyor. Hep ikaz ve irşat. Yine Cenab-ı Hak insanın hakikatine, insanın tefekküre davet ediyor. O insanı bir damla sudan yarattı diyor. Bir nutfeden yarattı. O bir nutfe nasıl böyle bir vücut haline geldi? Nasıl bu organlar, cihazlar, fakülteler meydana geldi şu vücudun içinde? Nasıl birbirine akuple olarak bağlantılı şekilde çalışıyor? İnsan görmez mi ki diyor, onu biz bir nutfeden yarattık. Bir de bakıyorsun ki Rabbine apaçık düşman olmuş. Kendi mazisini görmüyor.
Yine ey insan, Cenab-ı Hak İnfitar suresinde seni şekilsizlikten en güzel şekilde birleştiren ki ana karnında merhaleden merhaleye geçiyor. Nutfe, alaka, mudga, lahim, izam vesaire. Ey insan, seni şekilsizlikten en güzel şekilde birleştiren Rabbine karşı seni aldatan nedir buyuruyor. Niye aldanıyorsun? Kendini oku. İkra bismi rabbikellezî halak. İlk defa kendini bir oku. Velhasıl Cenab-ı Hak kainatla irşat halinde, yaratılışla irşat halinde, Kur'an'la irşat halinde, peygamberleriyle irşat halinde. Cenab-ı Hak 90 yerde Kur'an-ı Kerim'de ey iman edenler diye buyuruluyor. Ya eyyühellezîne âmenû tekkullâhe hakka tukâtih ve lâ temûtunne illâ ve entüm müslümûn. Ey iman edenler, Allah'tan onun azameti ilahisine, onun kudretine yaraşır şekilde ondan korkun. Ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. O da bir sefere mahsus, tekrarı yok. Dünyada bir imtihanı kaybedersin, ikinci imtihana girersin fakat yok o. Tek imtihan. Velhâsıl bizden Cenab-ı Aşk ile yaşayan güçlü bir iman istiyor. Tabi bu iman ettik demek de kâfi değil. Bunun hayata geçmesi, ibadet, muamelat, ahlak vesaire. Yine Cenab-ı Ankebut suresinin başında iman ettik demekle kurtulacaklarını mı zannediyorlar buyuruyor. Demek ki kuru bir inandım demenin de bir faydası olmayacağını. İç alem temizlenecek. Cenab-ı Hak nasıl bir iman olacak? Onu işte sihirbazlarla bildiriyor, Eshâb-ül Uhdud'la, Habib-i Neccar'la, Medineli Mekkeli Müslümanlarla. Nasıl bir iman asabiyeti bütün asabiyetin üstüne çıkacak. İşte bunu en güzel Bedir'de görüyoruz. Daha evvelden iki mahalle çocuğu birbirine taş atsa iki mahalle birbirine girerdi. Fakat Bedir Harbi'nde öyle bir oldu ki iman asabiyeti bütün asabiyetin üzerine çıktı. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh oğluyla karşı karşıya geldi. Ebu Ubeyde bin Cerrah babasıyla karşı karşıya geldi. Hazreti Hamza kardeşiyle kılıç kılıca geldi. Hadis-i buyuruyor, Allah samimi bir şekilde ve kendi rızası gözetilerek yapılan amelleri kabul eder. En büyük imtihandan peygamberler geçiyor. Hepimiz bir imtihanın içindeyiz. Adem Aleyhisselam imtihandan geçti, yasak meyveye yaklaştı, dünyaya indirildi, muradı ilahi öyle insan nesli meydana gelecek ve 40 sene tövbe istiğfar ettiler. Nuh Aleyhisselam oğlunu kayırdı. Ya Rabbi dedi, dördüncü oğlu gelmedi gemiye. Bu benim ehlimdir dedi.
Cenab-ı Hak, ey Nuh, onun ameli gayri salihtir dedi. O senin ehlin değildir dedi. Sakın Nuh dedi, onu kendinden zannedip cahillerden olma buyurdu Cenab-ı Hak. Oğlundan imtihan gördü, kavminden imtihan gördü. Nuh Aleyhisselam hemen istiğfar etti. İbrahim Aleyhisselam malından imtihan gördü, canından imtihan gördü. İsmail Aleyhisselam oğlundan imtihan gördü. Onun kurban edilmesi emredildi. Çünkü kendisi vaatte bulunmuştu. Bulunduğu vaatle kendisi imtihan edildi. Ve bu imtihan neticesinde İbrahim sana selam, bu açık bir zor imtihanda sana bir nam verdik buyurdu Cenab-ı Hak. Yakup Aleyhisselam oğlu Yusuf Aleyhisselam'dan imtihan gördü, bir firak meydana geldi. Acı bir firak meydana geldi. 70 annenin bir muhabbeti Yakup Aleyhisselam verildi. Ya Rabbi halimi sana arz ederim dedi. Oradan imtihan gördü. Yusuf Aleyhisselam Züleyha'dan imtihan gördü. Sayabildiğimiz kadar sayalım. Eyüp Aleyhisselam mal, mülk, evlat, sıhhat hepsinden imtihan gördü. Bizde üç tane talimat bize. Biz üç imtihanın içindeyiz. Cenab-ı Hak'tan iki talimat, bir de Peygamberimizden bir talimat geliyor. Bir talimat Hira'da geliyor. İkra bismi rabbikellezî halak, yaratan Rabbinin adıyla oku. Kalp mesafe kat edilecek, kalp o tahsil yapacak. Gerçek tahsil o, kulluk tahsili. Yaratılış liya'budun liya'rufun, Cenab-ı Hakk'a bir kul olabilmek. Onun için kalp öyle bir hale gelecek ki her gördüğü şeyde Cenab-ı Hakk'ı hatırlayacak. Yaratan faili mutlak Cenab-ı Hak. Hadiselerde Cenab-ı Hakk'ı hatırlayacak. İkinci Sevir'de, orada da Cenab-ı Hak'la beraber olma telkin edildi. Yine kalp daima Cenab-ı Hak'la beraber olmanın bir idraki içinde olacak. Ve huve me'aküm eyne mâ kuntum. Üçüncü, Peygamber Efendimizin ikazı bizlere, iki emanet bırakıyorum, Kur'an ve sünnetimdir buyuruyor. Hayatımızda Kur'an ne kadar var? Kur'an-ı Kerim ne kadar var? İbadetimizde ne kadar var? Muamelatımızda ne kadar var? Ahlakımızda ne kadar var? Beşeri münasebetlerimizde ne kadar var? Hukukumuzda ne kadar var? Kur'an'ın tefsiri de sünnet-i seniyye. Fiili tefsir. Cenab-ı Hak yine ayet-i kerimede kullarım sana beni sorduğunda, Peygamber hitap, kullarım yani Cenab-ı Hakk'ı sorduğunda şöyle onları söyle, ben kullarıma çok yakınım.
Bana dua ettikleri vakit dua edenin duasına karşılık veririm. O halde kullarım da benim davetime uysunlar, bana yakın olsunlar Cenab-ı Hak buyuruyor. Bana inansınlar ki doğru yolu bulalar. Demek ki saadet Cenab-ı Hak'la beraberlik. Ben çok yakınım diyor. Biz ne kadar yakınız? Ne kadar Kur'an-ı Kerim'in ahkâmı hayatımızda var? Efendimizin yaşantısı ne kadar hayatımızda var? Bir boşluk kabul etmiyor İslam. Hayatın her safhasını kaplaması zaruri. İşte ben yakınım diyor. Kul, demek ki Cenab-ı Hakk'ın bu yakınlığına karşı bizim yakınlığımız ne kadar? Onun için kalp tekamül edecek. Nefis problemleri halledilecek. Ruhani istidatlarım nefahtu fihi min ruhi Cenab-ı Hak buyuruyor. Ruhi istidatlarım inkişaf edecek. Dördüncüsü daima ilahi kameranın altında olduğumuzun, ilahi müşahedenin altında olduğumuzun kalpte bir idrak ve şuur halinde olması. Bu şekilde yaşanacak. Böylece bir ihsan hali, yani bir Cibril hadisi gerçekleşecek. Efendimiz ihsanı şöyle tarif ediyor. İhsan Allah'ı görür gibi ibadet etmendir. Sen onu görmüyorsan da o seni görmektedir. İç alem temizlenecek. O kalpte kitap ve hikmet tecelli edecek. Hikmet, sayfalar, satırlardan okumakla hikmet tecelli etmez. Kalbin terakkisiyle hikmet tecelli edecek. Cenab-ı Hak fettekullah ve yuallimkumullah. Siz takva sahibi olun ki Allah size öğretiyor buyuruyor. Bunu şöyle bir misal de veririz. Makalelerde bunu birkaç sefer yazmıştık. Bir sahilde bulunan denizin sathını görür. Ufka kadar görür, gözün gücü kadar görür. Fakat güçlü bir dalgıç ne kadar dalarsa her daldığı mesafede ayrı ayrı bir alem seyreder. Kur'an-ı Kerim de öyle. Kâinattaki sırlar, hikmetler de öyle. Resulullah Efendimiz benim bildiğimi bilseydiniz, yemezdiniz, içmezdiniz, sahralara düşerdiniz buyuruyor. Bu kâinattaki sırlar ve hikmetler karşısında. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor, şeriatın üç kısmı vardır. Yani dini yaşamanın üç kısmı vardır diyor. Birincisi ilimdir. Akaid, fıkıh, Kur'an ve sünnet seniyye. Biz ne kadar çalışıyoruz bu dersimize? İkincisi ameli salih. Ameli salihler artacak. Üçüncüsü takva. Onun için buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri, tasavvuf diyor, şeriatı kemale erdirmek içindir diyor.
Şeriatı yaşamak içindir tasavvuf buyuruyor. İnsan bu üç hususta mesafe alacak. İlimde, ameli salihte ve takvada. Tabi muhabbet de fedakârlığı getirir. İman bizim için en büyük bir muhabbet olması lazımdır. İmanımız test etmemiz lazım. Teste tabi durmamız lazım. Hayatta, fani hayatta birçok şeyi teste tabi tutuyoruz. İmanımızı teste tabi tutmamız lazım. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede Allah müminlerden mallarını ve canlarını kendine verecek cennet karşısında satın almıştır buyuruyor. Nasıl cennet satın alıyor? Kur'an'la yaşamakla, sünnetle yaşamakla. Mallar o şekilde olacak. Allah nasıl emretse mal o şekilde yaşanacak. Can o şekilde seferber edilecek. Bu şekilde cennet satın alınacak. Nereye kadar canlar, onlar ölürler, öldürürler buyuruyor. Daha şehitliğe kadar gidecek. Bu Tevrat'ta, İncil'de, Kur'an'da Allah özüne bir haktır. Allah'tan daha sözünü yerine getiren kim vardır? O halde Allah'la yaptığın alışverişten sevinin buyuruluyor. Yani şu dünyaya ahiret için geldiğimizi, ağır bir imtihan içinde olduğumuzu da idrak etmemiz zaruri. Ondan sonra Cenab-ı Hak tövbe edenler, ibadet, hamd edenler, oruç tutan, rükû edenler, secde, iyiliğe, kötülüğe alıkoyanlar, Allah'ın sınırını koruyanlar, o müminlere müjde Cenab-ı Hak buyuruyor.